yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir. Ben Sahip Tatar Kadir'im. Vurulunca değil, unutulunca ölürüm.
Ben bin dokuz yüz doksan bir senesinde şehit edilen genç ve öğrenci olan Turan Ahmet Enver.
yirmi sekiz Mart'ta bin dokuz yüz doksan bir'de şehit edilen şehit Cengiz Mazlum Nuriye.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir'de şehit edilen şehit Aziz Ali Said.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir yılında şehit edilen Haşim İhsan Ali'yem.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan birinci ildə Altınköprü'de şehit edilmiş İslam Osman Cəmiləm.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir yılında şehit edilen şehit öğretmen Mehmet Halit Menden.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir Altunköprü katliamında şehit edilen Abdüsselam Reşit Hasan.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir'de Təzə Xurmatu'da şehit edilen Cengiz Haydar Bahramov.
yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihinde şehit edilen Erşat Hurşit Reşidem.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihinde şehit edilen Muazzam Ali Osman'a.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihinde şehit edilen Oğuz Sami Eminem.
Şehit Ali Hüseyin Abbas.
Burada, kalbimizde şehitler ölünce değil, unutulunca ölür. Türkmen elinin toprağı için can alıp can veren tüm şehitlerimize rahmet diliyorum.
yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir Altunköprü ve Teze katliamında şehit olan şehit Hüseyin Ali Ahmet'im.
yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir Altunköprü katliamında şehit düşen şehit Atilla Ahmet Enver'im.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir'de şehit edilen İhsan Ali Feyzullah'ım.
yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir'de şehit düşen merhum Abdullah Cehyali.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir'de şehit edilen Tarık Bayiz Hurşid'em.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Altunköprü katliamında şehit edilen şehit Celil Fethiyem.
Ben yirmi sekiz Mart'ta şehit düşen Adil Bayaz Hurşid'em.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir şehit edilen Orhan Abdurrahman'ım. Şehitler ölmez, şehitler yaşar.
Ben Altunköprü katliamında acımasızca şehit edilen şehit Atilla Nasih Bazirgan'ım.
Şehit Zaim İsmail Hasan.
Burada Şehit Ali Abdullah Kehya.
Kalbimizden.
Şehit Şahab Ahmet Fıras.
Burada. Şehit Sittar Rahman Aziz.
Burada. Şehit Mühsün Cüm'a Kamber.
Burada.
Zünabdin Neccar.
Burada.
Şehit Adnan Halit Mandan.
Burada.
Şehit Yaşar Abdurrahman.
Burada.
Şehit Ahmet Enver Abdullah.
Burada. Şehit Nevzat Kadir Rahman.
Burada.
Şehit Ayad Kadir Rahman.
Burada.
Şehit Necip Said Salih.
Burada.
Şehit Cemal Ahmet Faraç.
Burada. Şehit Cabbar Sadık.
Burada.
Şehit İsam Mithat İzzet. Burada.
Şehit Abbas Salah Seyit.
Burada.
Şehit Şükür Hamdi Muhammed. Burada. Şehit Şahin Nasih Bazirgan.
Burada.
Ben yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Altınköprü katliamında şehit düşen Emir Mithat İzzet'im.
Şehit Suud Hattab Osman.
Burada.
Şehitler ölmez.
Vatan bölünmez.
Şehit öğrenci Nihat Abdülkerim.
Burada.
yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir Kerkük iline bağlı Altınköprü kasabasında yüzün üstünde Türkmen Saddam rejimi tarafından idam edilmiştir. Şehitlerimizin bedenleri aramızdan ayrılmış olabilir. Ruhları sonsuza kadar bizimle kalacaktır. Yaşadığımız gurur ve özlem her yirmi sekiz Mart Şehitler Günü'nde daha yakından, daha derinden hissediyoruz. Özgür ve başı dik, onurlu bir Türkmenler için şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz.